Ben buraya gelmeyi hiç istememiştim.
Karagümrük denince tedirgin oldunuz değil mi?
Evet. Böyle şey sandım burayı.
Kaybedecek hiçbir şey olmayan insanların yaşadığı tehlikeli bir yer.
Evet. Daha güzel söylenemezdi.
Elmas söylemişti kardeşim. İnternette öyle yazmışlar.
Uzaktan Karagümrük için bir şeyler söylenmesi çok kolaymış.
Aslında işin aslı öyle değil Aslı Hanım.
<laughs> Çok seviyorsunuz burayı.
Karagümrük hem gönlümün hem de dünyanın başkenti.
Şimdi ben de iyi ki gelmişim diyorum.
İyi ki geldiniz. Burası da